Türkiye Lider Marka Ödülleri Töreni'ne hepiniz hoş geldiniz. Sektörün önemli markalarından Madam Coco ödülün sahibi oluyor. Şirketin genel müdürü Cem Cemal Işık sahneye davet ediyoruz. Alkışlarınıza tabii ki. Cem Cemal Işık. Buyursunlar efendim. ...hemen şöyle takdim edeyim. Buyurun. Evet. Herkese öncelikle iyi akşamlar diliyorum. Madam Coco olarak biz... ...müşterilerimizin hayatlarındaki en önemli... ...en güzel anlara tanıklık edebilmek... ...hayatlarını güzelleştirebilmek... ...bu güzel anların bir parçası olabilmek için... ...büyük bir tutkuyla ürünlerimizi tasarlıyor... ...mağazalarımızda en güler yüzümüzde... ...onları ağırlamaya gayret ediyoruz. Yine Madam Coco olarak... ...açıkçası bu ödül için tüm müşterilerimize, bizi seven, markamızı seven, evlerinde yer veren tüm müşterilerimize ve bunun dışında elbette ki büyük emek sarf eden, bayram demeden, özel gün demeden, tatil demeden mağazalarımızda, merkezimizde ve depolarımızda çalışmaya devam eden tüm arkadaşlarımıza, tüm emekçilerimize sonsuz teşekkür ediyorum. Ayrıca bu harika organizasyon için hem sizlere, hem organizatörlerimize, hem de kıymetli jüri üyelerine çok teşekkür ederim. Çok Biz de size çok teşekkür ediyoruz. ediyoruz ve kutluyoruz. Bize çok olun. Alkışlarınız devam etsin lütfen. Başarılarınız devam etsin.